Akşam okurken kayıttayız. Tek sinek görmedim. Tek bir tane. Bakayım burada var mı? Bir tane burada var. Yakaladık. Başka göremiyorum. Tek bir tane. Bir tane de burada var. Kaçtı. Başka görüyor musun?
Yok.
Bir tane kaldı burada. Çok zeki kaçıyor. Şu araya girmiş be. Allah'ım yarabbim. Ulaşamayacağım yere. Neyse. Biraz motorcu. Nasıl sinekler azaldı, değil mi?
Evet.
Bir tane daha uçuyor. İki tane bitirdim. Rahat yemek yedim burada. Fazla saldırı olmadı. Ve her zamandan daha çok çöp var burada. Demek ki çöplerden değil ha?
Çöpleri göstermiyor.
Evet. Sonuncusu burada mı? Kaçtı mı? Kaçtı mı?
Burada.
Evet, nasıl yok oldular? Hepsini mi öldürdüm? Yok. Allah mı yardım etti? Ya Allah tarafımı tutuyorsa o zaman dikkat edin. Bu şeytanları yok edin. Yoksa başınız belada. Eğer etmiyorsa, böyle yönetebiliyorsalar bu şeyleri, bu şeytanları yok edin. Yoksa başınız belada. Evet.